Anadolu Üniversitesi stüdyolarından merhaba. Ben Özgü Bulut, Bedenle Müzik Oyunları adlı programımızda sizlerle birlikteyiz. Hatırlarsanız geçen hafta bu programımızın çekimlerini Galata Şifahanesi'nde gerçekleştirmiştik. Orada sizlere beden müziğinin ne olduğunu, dünyada beden müziği üzerine ne türlü aktiviteler olduğunu anlatmaya çalışmıştık ve birkaç oyun örnek göstermiştik. Beden Müzik, Bedenle Müzik Oyunları adlı bu programımızda da e, sizlerle oyunlar oynamak istiyoruz birlikte. E, bu oyunları oynamak için ilk önce bizim beden sesleriyle ilgili ufak bir konuşmamız lazım. Birincisi, hep kullandığımız konuşmanın dışında el şaklatıyoruz, değil mi? Şöyle sanki tokalaşır gibi iki el üst üste kapattığımız zaman şok diye bir ses çıkıyor. Biz buna şak diyelim. Şak. Biraz daha tiz olanı bunun. Bu dört parmak ayağının içine denk gelecek şekilde düşürüldüğünde ne oluyor? Şek. Daha da tizi iki parmak düşürdüğümüz takdirde şik. Bir de şık var ellerimizle yapabildiğimiz. Tabii ellerimizle yapabildiğimiz daha birçok ses var ama yalnızca bu programda biz ilk programımızda bu dört sesi kullanacağız ellerimizle. Onun için bunları gösterdim. Bir de kullanacağımız boom sesi var. Boom, boom. Bu da ayak seslerimiz. Evet. Bir de bizim kullandığımız sohbet mekanizmalarımız var. Ee, sohbet mekanizmalarımızdan bir tanesi taklit. Taklit, sözün hemen ardı sıra aynı söz söylenirse bir başka isim alıyor. Yankı nedir?
Yankı nedir?
Yankı, bir şey söylendikten sonra diğeri tarafından tekrar edilmesidir. Ee, bir de yankının söz bitmeden tekrar edilen hali var. Şöyle örneklendirelim mesela. Bir de yankının söz bitmeden tekrar edilen hali var.
Bir de yankının söz bitmeden tekrar edilen hali vardır.
Buna da kanon denir. Ee, bu mekanizmalarımızı kullanacağız. Bahsettiğimiz seslerle birlikte bir oyun hazırlayacağız sizlerle beraber. Siz de bizlere katılırsanız yavaş yavaş Bir sağ ayak, sol ayak ağırlık merkezimizi değiştirerek, ki biz buna salınmak diyoruz. Böyle başka kimler salınır? Ağaçlar salınır. Ağaçlar da böyle salınırken biraz daha ağır bir rüzgar. Çember olalım artık. Şimdi çemberde oynayabileceğimiz eğlenceli oyunlardan bir tanesi ses dolaştırmaca. Öğrendiğimiz seslerden bir tanesini hemen buradan gönderiyorum. Böyle yemek yiyince insanın uykusu geliyor öyle. Açılalım. Şimdi bugünkü oyunumuzda çeşitlendireceğimiz bir cümlemiz var. Bu cümle ritimlerden oluşan bir cümle. Şaklardan, şeklerden, şıklardan ve şiklerden, beden seslerinden oluşan bir cümle. İlk önce bunun sözcüklerini birer birer bir öğrenelim nelermiş. Biraz daha yavaş. Sözcüklerden birincisi. Yankı yapacağız.
Evet, şimdi bu birinci sözcüğümüzdü. Dört ayrı sesle duyduk bunu. Güm, güm, güm de olabilirdi bu. Şimdi gelelim ikinci sözcüğümüze. Evet, bu da ikinci sözcüğümüzdü. Üç farklı sesle duyduk bunu da. Şimdi bu iki sözcüğümüzü üst üste koyalım hep beraber. Ama önce ben yapayım ikisini üst üste, sonra yankıyı alalım. Güzel. Şimdi üçüncü sözcüğümüz bir ile ikinin bir birleşimi gibi. Şöyle ki, evet. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü sözcükleri üst üste koyalım. Bunu üst üste koyduktan sonra ikinci sözcüğü bir defa daha çalacağız. Bakın şöyle bir defa ben hepsini yapayım. Şok, şak, şak, şe, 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 şek, şiki, şiki, şik, şik, şeke, şeke, şek. Şeke, şeke, şek, şiki, şiki, şik, şik, şeke, şeke, şek. Şimdi daha farklı bir şekilde yapalım onu mesela. Şak, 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 şeke, şeke, şek, şiki, şiki, şik, şik, şıkı, şıkı, şık. Evet, çok güzel. Şimdi bu her bir şak şakın sonuna bir harf koyuyoruz. Şöyle ki O, E, I, I, E, O, E, I, I, E.
O, E, I, I, E. Tamam. Şimdi biz cümlemizi hem şakla, şekle, şıkla, şıkle yaptık. Ama bir tek bumla yapmadık. Şimdi biraz daha yavaşlayalım. Dum, do, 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 dom, bom, bo, do, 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 dom, do, dom. Evet, şimdi benim haydi başlamla aynı cümleyi ayaklarımızla çalıyoruz. Haydi başla. Bir daha. Şimdi o diyeceğiz. O. E. Şimdi burada bir mizansen yapalım. Şöyle ki adam böyle çok kur yapıyor falan. Öyle. O diyor. Kız geliyor. Pek beğenmiyor. Eh. Ondan sonra adam tekrar böyle iyi iyi diyor falan. Kız da eh diye daha da bir beğenmemiş havayla. Hatta bunu yaparken öne de öne doğru şu beyaz çizgiye kadar çıksın gruplarımız. Şimdi bu taraftan erkek grubu kur yapan arkadaşlar. Orada da beğenmeyen kızlarımız var. Haydi başla. Şimdi ikinci çıkacak olan grupta bizim grubumuz erkekler, oradan kızlar gelecekler. Haydi başla.
O. İ. İ.
Evet, bunu oyunumuzda kullanacağız. Mizansenimiz var. Hani O, I vardı ya, onu yapıyoruz. Ondan sonra bu grup bum bumla temayı çalıyor. Biz onları yankılıyoruz ama biz şak şakla yankılıyoruz. Daha sonra yine bu grup bum bumla temayı çalmaya devam ediyor. Biz bu sefer onlar sözünü bitirmeden girip kanon yapıyoruz. Hani. Sonra bir de bu ikili kanon olmuş oluyor tabii. Yarısında giriyoruz. Ondan sonra onlar üç kişi, üç kişi, üç kişi, üç kişi. Burada dört gruba ayrılıyoruz ve dörtlü kanon yapıyoruz. Herkes birbirinin peşi sıra başlıyor. Sonra O, E, I seslilerimizi de ekliyoruz ve en karmaşık halini alıyor çeşitlememiz. Evet, şimdi yavaş yavaş artık böyle oyunumuzun başından salınmayla.
O D I I E O D I I E O. Salındık birlikte, el seslerimizi kullandık ve bir de hanımla bey arası bir cilveleşme yaşadık ki oyunumuzun adı da zaten tanışmaydı. Ee, bu tip cilveleşmeler hayatta oluyor. Ee, bir hanım gelir, adam gelir, adam kur yapar, hanım onu beğenmez. Bizim oyunumuz da böyle bir oyundu bugün. Evet, kanon ve yankıdan bahsettik. Sohbet mekanizmalarımız bunlar dedik. Kanon, ben sözüme başlayıp sözümü bitirmeden önce aynı sözlerle bir başkasının sözü alması şeklinde, üstüme, benim üstüme konuşması şeklinde tanımladık. Yankıyı ise benim söylediğimin bitişinden sonra karşıdan bir kişinin tekrar etmesi şeklinde tanımladık.
Evet, gelecek programımızda çiftimiz hanımla bey biraz daha yaklaşacaklar birbirlerine. Yakınlaşma adlı bir oyun sergileyeceğiz. Ee, Yürük Semai'den ve Vals'ten bahsedeceğiz. Donizetti Paşa'dan, Dede Efendi'den bahsedeceğiz. Hatta Dede Efendi'nin hepinizin çok iyi bildiğini düşündüğümüz bir eserini de burada hep birlikte seslendirmeye çalışacağız. Sizler de ekran başında bizlere katılırsanız çok mutlu olacağız. Temamız ise yine bu haftaki temamızın çok benzeri olacak. Bugün iki idi. Gelecek programda konumuz üç olacak. Bedenle müzik oyunlarında bu programımızın sonunda sizlere Barbatukes grubunun lideri ve kurucusu Fernando Barba'nın bir solosunu, kısa bir solosunu sunacağız. Oyunlarımızdan ayrılmayalım. Hep oyunlarımızla olalım. Oyunu kaybetmeyelim. Bedenle müzik oyunlarında gelecek programda tekrar birlikte olalım ve yakınlaşma oyununu birlikte oynayalım. Hoşça kalın.